Burası Altındağ Belediyesi Hasta ve Hasta Yakınları Konukevi. Hastaneye tedavi amaçlı gelen vatandaşlarımızdan hastanede tedavi gördüklerine dair rapor istiyoruz. Raporu getirdikten sonra burada ücretsiz bir şekilde kalabiliyorlar.
Ee, Ben Erzincan'dan geliyorum.
Çorum'dan geliyorum.
Kütahya'dan geliyoruz.
Bolu'dan geliyorum.
Her türlü ihtiyaçlar karşılanıyor. Yemek, kahvaltı, çamaşır, hijyen konusunda hijyene çok dikkat ediyoruz. Bu konuda çok önem veriyoruz hijyene. Her gün temizlikleri yapılıyor. Bu şekilde yardımcı oluyoruz vatandaşlarımıza.
Çok memnunuz. Sabahları kahvaltısı, akşam yemeği, çamaşır yıkama imkanımız, temizlik, yani güvenlik. Herkese, bütün hastalara tavsiye edebilirim. Özellikle bizim gibi şehir dışından gelenlere, yeri olmayanlara.
Kahvaltımız geliyor, yemeğimiz geliyor, çamaşırımız yıkanıyor.
Her türlü ihtiyacımız karşılanıyor.
Tüm her yerde olması gereken bir yer, evimizin konforunda.
Otelden daha iyi burası.
Allah razı olsun. Bu bir nimet.
Ya böyle bir imkan sağladıkları için Başkanımız Asım Bey'e de
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.